Merhaba. Bugünkü sohbetimizde yine masamızda çeşitli yatırım kurumlarının 24 Temmuz tarihli günlük raporları var.
Evet.
Biliyorsunuz her gün bir sürü bülten, analiz yayınlanıyor. Biz de sizin için bu yoğun akıştan öne çıkanları damıtmaya çalışacağız.
Aynen.
Piyasa ne diyor? Makro gündemde ne var? Sektörlerde neler konuşuluyor? Bunlara bakacağız.
Hı hı.
Ama tabii baştan söyleyelim, bu bir yatırım tavsiyesi değil. Amacımız genel resmi görmenize yardımcı olmak.
Kesinlikle. Yani raporlardaki ortak noktalar, bazen farklılaşan görüşler oluyor. Bunları bir araya getirip hani piyasanın nabzını tutan temel gelişmeleri, beklentileri özetleyeceğiz.
Özellikle makro verilere, önemli haberlere ve piyasanın genel gidişatına odaklanacağız.
Evet, aynen öyle.
O zaman hemen piyasalarla başlayalım mı? Borsa İstanbul 100 Endeksi dün nasıl bir kapanış yaptı?
Dün hafif bir eksiyle kapandı. %0,23'lük bir düşüşle 15.998 seviyesindeydi.
İşlem hacmi nasıldı peki?
İşlem hacmi biraz düşüktü bir önceki güne göre. Yani orta seviyelerde diyebiliriz.
Peki raporlar bugün için ne bekliyor? Açılış ve gün içi seyir için?
Raporlarda genelde biraz karışık bir açılış beklentisi var. Gün içinde de 10.400 ile 10.800 puan aralığında dalgalı bir seyir öngörülüyor.
Teknik olarak öne çıkan bir seviye var mıydı?
Var evet, 10.600 seviyesi sıkça vurgulanmış. Hani bu seviye bir tür baraj gibi görülüyor.
Yani altına inerse satışlar artabilir mi deniyor?
Aynen öyle. Eğer 10.600'ün altında kalınırsa satış baskısı devam edebilir diyorlar. Ama üzerinde tutunursa da yukarıda 10.700 ve 10.780 dirençleri hedeflenebilir.
Anladım. Tabii bugün gözler başka bir yerde olacak asıl.
Kesinlikle. Saat 14'te Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun faiz kararı var.
İşte en kritik konu bu belki de bugün için. Beklentiler nasıl? Raporlarda tek bir yönde mi?
Yok, hiç değil. Oldukça geniş bir yelpaze var beklentilerde. Yani bu da aslında kararın ne kadar belirsiz olduğunu gösteriyor.
Ne gibi mesela? Ne kadar farklı beklentiler var?
Şöyle söyleyeyim, bazı analizlerde 250 baz puanlık bir indirim beklenirken bazıları 600 baz puana kadar indirim öngörüyor.
Oo, bayağı fark var arada.
Evet, çok geniş bir makas. Bu bile tek başına kararın piyasa yönü açısından ne kadar belirleyici olacağını gösteriyor. Sadece indirim gelip gelmemesi değil, büyüklüğü de önemli olacak.
Ve tabii karar metnindeki ifadeler, ileriye dönük sinyaller.
Kesinlikle onlar da çok yakından takip edilecek.
Piyasa bu kararı beklerken dün başka bir gelişme oldu değil mi otomotiv sektöründe?
Evet, özel tüketim vergisi yani ÖTV oranları yeniden belirlendi.
Neler değişti orada?
İçten yanmalı motorlu araçlarda ÖTV dilimleri artık %70 ile %220 arasında değişiyor. Elektrikli otomobillerde ise en düşük oran %25 olarak korunmuş.
İlginç bir zamanlama. Bir yandan faiz indirimi beklenirken diğer yandan vergilerde artış.
Aynen.
Bu durumun sektöre yani talebe ve şirket karlılıklarına nasıl yansıyacağını görmek biraz zaman alacak. Raporlar da bunu yakından izleyeceklerini belirtiyor zaten.
Şirketler demişken, raporlarda ikinci çeyrek bilanço beklentileri de yavaş yavaş yer almaya başlamış.
Evet, bilanço sezonu yaklaşıyor tabii. Şöyle bir genel bakış var.
Mesela hangi şirketler için ne gibi beklentiler var? Dikkat çekenler?
Şöyle, örneğin ASELSAN için güçlü ihracatın desteğiyle reel büyümenin devam etmesi ve FAVÖK marjının da %24,8 civarında olması bekleniyor. Bu fena bir beklenti değil.
Faiz, amortisman, vergi öncesi kar marjı yani.
Lifler Gıda için ilk çeyrekteki marj baskısı biraz hafifleyebilir deniyor ama artan amortisman giderleri net kârı baskılayabilirmiş.
Perakende tarafında şok marketler var. Orada durum nasıl?
Orada zayıf alım gücüne rağmen reel büyüme ve FAVÖK marjında bir miktar toparlanma beklentisi var. Doğuş Otomotiv'de ise hani güçlü satış adetleri var ama yıllık bazda marjlarda ve net kârda düşüş öngörülüyor.
Anladım. Bazı sanayi şirketlerinde ise durum pek parlak değil sanırım.
Maalesef. Mesela Hektaş ve Petkim için finansalların henüz toparlanamadığı ve net zarar beklentilerinin devam ettiği belirtiliyor raporlarda.
Tabii tekrar altını çizelim, bunlar sadece beklenti.
Kesinlikle. Bunlar analiz tahminleri, gerçekleşmeler farklı olabilir ve biz burada asla hisse tavsiyesi vermiyoruz. Sadece raporlarda yer alan genel beklentileri aktarıyoruz.
Çok net. Peki diğer kısa haber başlıkları var mıydı dikkat çeken?
Şey vardı, ABD Başkanı Trump'ın Avrupa Birliği'ne yönelik hani pazarını Amerikan şirketlerine açarsa daha düşük gümrük vergisi uygulayabileceği sinyali bu küresel ticarette takip ediliyor.
Petrol fiyatları ne durumda?
Petrol fiyatları yükselişte, ABD stoklarındaki düşüş ve ticaret görüşmelerindeki iyimserlik etkili olmuş.
Bankacılık sektörü için bilanço dönemi ne zaman başlıyor? Beklentiler ne yönde?
Akbank'la 29 Temmuz'da başlıyor. Genel beklenti çeyreklik karlarda bir miktar daralma olabileceği yönünde.
Bir de sanırım Citi'nin Türk lirası ile ilgili bir notu vardı.
Evet, Citi gelişen piyasalar notunda Türk lirası için alım tavsiyesi vermiş. Bu da raporlarda yer alan bir bilgiydi.
Anlaşıldı. Oldukça yoğun bir gündem.
Gerçekten öyle. Bu kadar bilginin ışığında yatırım kararları alırken herkesin kendi araştırmasını yapması, risk getiri tercihlerini mutlaka göz önünde bulundurması çok önemli.
Kesinlikle. O zaman şu standart ama önemli hatırlatmamızı yapalım. Burada paylaştığımız bilgi, yorum ve analizler yatırım danışmanlığı kapsamında değil.
Evet.
Bu hizmet biliyorsunuz yetkili kuruluşlarla, yani aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri gibi sizin aranızda imzalanacak bir sözleşmeyle sunulur.
Aynen öyle. Buradaki yorumlar, tavsiyeler, bunları dile getirenlerin kişisel görüşleri.
Sizin mali durumunuza, risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir.
Bu nedenle sadece buradaki bilgilere bakarak yatırım kararı vermek, beklediğiniz sonuçları vermeyebilir. Dikkatli olmak lazım.
Kesinlikle.
Peki, bugünkü analizimizi toparlarsak, ana başlıklarımız neydi? Borsa İstanbul'da 10.600 seviyesinin kritikliği, gözlerin çevrildiği Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı ve oradaki geniş beklenti aralığı.
Otomotivdeki yeni ÖTV oranları ve tabii yavaş yavaş gelen ikinci çeyrek bilanço beklentileri.
Evet, gündem bunlardı.
Kapanışta belki şöyle bir soru işareti bırakabiliriz akıllarda. Şimdi bir yandan faiz indirimleri gibi hani para politikasında bir genişleme adımı bekleniyor veya yapılıyor. Diğer yandan otomotivdeki ÖTV artışı gibi maliye politikasında sıkılaştırıcı bir adım atılıyor.
Evet, zıt yönlü adımlar gibi duruyor.
Aynen. Acaba bu iki farklı yöndeki politika adımı birbiriyle nasıl etkileşecek ve piyasalar bu olası ayrışmayı fiyatlarına ne kadar yansıttı, yansıtıyor olabilir? Bu da üzerinde düşünmeye değer bir konu bence.
Gerçekten de öyle. Güzel bir nokta. Umarız bu özetimiz bu yoğun gündemde işinize yaramıştır, bir faydası dokunmuştur.
Umarız.
Eğer faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı ve belki çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Daha çok kişiye ulaşmış oluruz.
Evet.
Yarınki bülten analizinde tekrar görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.